Arkadaşlar sabah erkenden kalktım. Denize gideceğim. Bugün yani bir günümü çekmeye çalışacağım. Şu anda shuttle bekliyoruz. Evet, denize geldik ve deniz çok güzel, sakin. Öyle güzel güzel yüzeceğiz.
Ha, balıklara bak. Ayşe balıklara bak. Çok.
Bize çok yakındalar yani. Ama su çok soğuk.
<laughs> Giremeyecek misin yoksa? Hadi girelim.
Girelim.
Ha? Sabah serin. Bizi ayıltır şimdi bu su. Hadi Ayşe. Hadi sen gir hemen, ben de telefonu bırakıp geliyorum.
Sen bırak gel, bu kadar çek.
<laughs>
Evet, buradan havlu alayım mı orada?
Al.
Kullanayım mı sonra? Evet, şimdi denizden gördüğünüz gibi çıktık. Biraz güneşleneceğiz. Sonra da yemeğe gideceğiz.
Nasıldı su sence?
Çok güzel.
Ama çok soğuk muydu?
Berrak berrak.
<laughs> Çok da soğuk değildi.
Ama soğuk.
Çok değildi ya. Hadi biraz güneşlenmeye.
Çok sakin. Hiç dalga yok.
Evet, çok güzel gerçekten.
Ne yapacağım?
Ah. Tamam, yerlere de sürdü, şahane.
Havlu yere değdi.
Evet, şimdi oturabilirim. <laughs> Ayaklarını yıkadı, şimdi tekrar kumlara bastı.
Ama ayağın uçlarıyla bak.
Tamam.
Ayrıca bu nasıl bir seriş?
Evet, ve nihayet Ayşe şezlonguna uzandı.
<laughs> Ayaklarım. Şimdi çıktık. Yemek yemeye gideceğiz.
Kahvaltıya.
Yani kahvaltıya. İşte. Ben burada hazır. Gözlüğümü de takayım, ben hazırım.
Hadi.
Bakayım. Ayşe bu tarafa.
Tamamdır bakalım. Tamamdır. Ben gidiyormuşum.
Terlik gıcırtıları, kurbağa sesleri gibi karışık. Ayşe bu tarafa bir dönseydin.
Dönemiyorum. Giriyoruz şu an. Yemek yemeye doğru. Şimdi geldik şurası.
Geç karşıma.
Ben tamam.
Tamam, buraya otur Ayşe.
Şeker, şeker.
Esmer.
Arkadaşlar şimdi yemeğimizi yedik. Ana restoranta gidiyoruz. Orada böyle bir şeyler atıştıracağız. Tatlı falan yiyeceğiz. Böyle güzel.
Ayşe. Ha. Tatlı mı alacaksın? Meyve mi?
Tatlı meyve bir şey.
Bak bakalım. Erik görüyorum Ayşe. Kase. Şeyleri buraya al. Kirazları.
Erikleri de öyle yapacağım.
Tatlılar. Bilmiyorum neredeler. Waffle bulmuş. Gel, orada waffle şeyleri vardı.
İyi de ben Nutella koymayacağım buna şunu. Bir tane azıcık koyacağım. Çok olmasın.
Evet, bence.
Harikaydın.
Şimdi havuza gittim. Gördüğünüz gibi. Yemeğimi yedim, güneş kremimi sürdüm. Her şey hazır.
Супер, еще чуть быстрее. Four more, four, 4, 3.
Evet, şimdi bara geldik. Bir şeyler içeceğiz. Sonra belki denize gideriz ya da havuzda yüzmeye devam ederiz. Bilmiyorum, şu anlık böyle. Şimdi içeceğim geldi böyle. Evet, şimdi bardan çıktık. Öğle yemeğine gidiyoruz. Ve yani keşke daha birinci günümüz olsa diyorum ya.
Getirseydik shuttle'ı.
Daha ikinci günde yani akşam olacak neredeyse. Keşke 10 gün olsak burada. Ama 5 gün. Neyse. Evet, şimdi shuttle'a bindik biz. Ters taraftan bindik. Şöyle göstereyim bakın. Şimdi öğle yemeğine gidiyoruz dediğim gibi. Böyle. Şimdi geldik. Burayı çok seviyorum. Burası çok güzel ya. Şurada yataklar var bu arada.
Vardı, bakalım hala var mı?
Geçen sene gittiğimizde vardı. Hala var galiba, bakalım.
Baygın Ayşe.
Afiyet olsun Minnoş.
Biraz küçük yapmışlar. Sana yetecek mi o?
Şimdi gidiyoruz denize. İnşallah. Şöyle kumlu bir yol var.
Ayşe Hanım. Minnoş.
İstediğin var. Eğer o istediğini bulabilirsem sana 1 TL vereceğim. <laughs> Sağ mı sol mu?
Şimdi dondurmamı seçiyorum öyle mi? Sağ mı? Sağ.
Bu taraf.
Sağ. Evet, buldum.
Doğru bildin.
Çöpe atmak istemiyorlar ama çöpe atmak istiyorsan çöpe at.
Evet arkadaşlar, şimdi duşumu aldım. Üstümü de giyindim. Kombinim böyle. Göstereyim. Şimdi birazdan yemeğe gidiyoruz.
Tam bu yılda, bugünlerde bu şey geçen yıl buradaydık.
Minnoş.
Geçen yıl tam 22 Temmuz'da gelmişiz. Burada tam
Minnoş yemek yiyor.
İşte onu demeye
22 Temmuz'da gelmişiz.
Şu an mütebbel yiyor.
çalışıyorum da diyemedim.
Bakalım beğenecek mi? Evet.
Sesi gelsin.
Tadım testi geliyor mütebbele. <laughs> Karnını doyurdu zaten Ayşe. Çok güzel.
Aa, Temmuz'da yıl emin misiniz Temmuz ayı olduğunu?
Evet.
Bu yıl şey.
Abi bunu al böyle burana sıkıştır.
Ayşe'den
Yalnız gömleği falan.
Atletim var.
tavsiyeler.
Atletin yedeği var. Atlete gelirse bir şey olmaz.
Ayşe. Ayşe.
Şöyle yap işte.
Atletimin yedeği var.
Ayşe.
Tabii bunu açıp yap.
Pantolonla ve gömleğe gelmesin yeter.
Gömleği falan da.
Daha yukarıdan ve uzağa çıktım almak. En şöyle verdim.
Ya.
Kaldır istersen onu oradan.
Bilmiyorum.
Baharın başı.
Evet şimdi tatlımı aldım. Havuç dilimi baklavaymış o. Ama gerçekten baklava havuç dilimine benziyor.
Guten Abend, liebe Gäste, herzlich willkommen in Deriç.
Arkadaşlar şimdi yatıyorum. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Eğer siz de birazdan yatacaksınız, size de iyi geceler diliyorum. Ve görüşürüz.